Evet. Köpeğin iyisini ayılar yer başlıklı bir haberimiz var. İzleyelim. Duralım. Evet. Cenk Bey, gördüğünüz gibi burada bir ayı var. Bu sizce oncak bir ayı mı?
Öyle gibi duruyor ama biraz iri cene kendisi.
İri bir ayı. İzleyelim. Duralım. Tabii ayı beslemek çok yaygın bir davranış olmadığı için, yani <laughs> yaygın bir uygulama olmadığı için, herkes ayı beslemediği için ve etrafımızda çok ayı besleyen insanlar olmadığı için bir ayı beslenirken ya da kendimize ait bir ayımız varsa onu nasıl seveceğimiz, efendim nasıl sevmekten hoşlanacağı konusunda da pek fikir sahibi değiliz.
Davranış biçimi, ayı beslemeyi bir davranış biçimi olarak
Ama bakınız dostumuz sanırım ufaklığından beri, yani bu ayının minimal yavruykenki durumundan beri onunla birlikte olduğu için bir ayı sevim tekniği geliştirmiş değil mi Cenk Bey?
geliştirmiş, yoksa ayı onu yer Erdem Bey.
Evet, biraz baştan izleyelim. En baştan izleyelim. İzleyelim. Bakın, küçük okşamalar adeta bir kanun çalımı gibi değil mi Cenk Bey?
Evet.
<laughs> Ve ayıyla bu tarz oynamalara gerçekten hayvan çok güzel tepkiler veriyor. Duralım. Tabii bu arada sevgili kangal köpeğimizin hiç onlarla alakası falan yok. Kendisi orada bulduğu bir pet şişe mi desem, efendim ağaç parçası mı desem, onunla son derece haşır ve neşir değil mi Cenk Bey?
Evet, zira sonuçta ayıyla o kadar çok oynamış ki artık biraz da pet şişeyle oynayayım şeklinde düşüncelere gark olmuş.
Ha pet şişe ha ayı şeklinde işte köpek düşünmeyi bilmiyor ki. İzleyelim. <laughs> Pet şişe de değil, ekmek falan galiba yiyor. Bakınız sevgili izleyiciler, bu köpeği bu hayvan bir iki aya kadar yer diye düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Aç bırakmamak lazım diyorsunuz.
Yani aç bıraksanız da ayı bu, ne yiyeceği belli olmaz.
Gerçekten de ayı baktığınız zaman her yerde ayı değil mi Erdem Bey? Bakın şuna bakın.
Ayı her yerde ayıdır. Bak hiç köpek ona öyle şeyler yapıyor mu? <laughs> Evet, sizin Ayı Kardeşliği diye bir kitabınız vardı değil mi Cenk Bey?
Aha.
Duralım. Ne yapmaya çalışıyor Cenk Bey arkadaşımız burada?
Yani şu şekilde hani sevecen dostlarımız şöyle parmaklarını birbirine geçirerek yolda yürürler ya, o da o şekilde.
Sevecen dostlarımız derken yani Valentin günlerini kutlayan sevgililerden bahsediyorsunuz Cenk Bey.
Aha. Evet.
<laughs> Evet, gerçekten onlara sevecen dostlarımız demeniz çok ilginç oldu.
Ama burada tabii
Evet, izleyelim. Buyurun, pardon Cenk.
ayının tırnakları oldukça yani parmaktan farklı bir yapıda olduğu için kendisi o şekilde tutunmakta zorlanıyor Erdem Bey.
Bir de tabii hayvan güçlü sonuçta, biraz tırsım da var sanırım dostumuzda değil mi?
Tabii yani bir şöyle parmaklarını sıkıverse sevgili dostumuzun işaret, orta ya da yüzük parmağı hangisi isterseniz pıt adında yere düşecektir.
Serçe isterim Cenk Bey ben. Evet, izleyelim. Duralım. Bu arada çekimin yapıldığı sırada saat 11.30 sevgili izleyiciler ve 26 saniye geçiyor. Onu da hatırlatmış olalım. İzleyelim.
Duralım. Bir motor sesi geliyor farkında diye.
Hayır, bence arkada bir operet
Hayır bu
şeklinde.
mesela sevgili kedilerimizin hani
Evet, bir hırlamasyonu vardır.
şeklinde bir
Sebebi bilinmeyen. Evet.
sevindikleri ya da okşandıkları zaman bu ayı dostumuz da tabii gor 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 falan şeklinde işliyor.
8 silindirli anlamında bir söyleminiz oldu.
Bu ses nereden çıkıyor Erdem Bey? Dolayısıyla demek ki hayvan büyüdükçe bu hoşuma gidiyor.
Ses gittikçe artacak ve artık dayanılmaz hale gelecek diyorsunuz.
Yani bir fili bu şekilde seviyor olsak Erdem Bey, yani gürültüden orada duramayacak mıyız?
Şeklinde olaya girebilir diyorsunuz. Tabii yani hayvanlar sevilmeye karşı bu tarz gürültülerle karşılık veren dostlarımız zannımca, ama köpeklerde böyle bir alışkanlık var mı Cenk Bey?
Onlar da <laughs> falan şeklinde cevap vermiyorlar mı Erdem Bey?
Nasıl Cenk Bey? <laughs> Bilmiyorum Cenk Bey.
Diye.
Yani sizin kadar iyi cevap veren bir köpeğe rastlamadım, affedersiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bir de siz benim havlamamı göreceksiniz Erdem Bey.
<laughs> Sağ olun. İzleyelim. Ve işte o muhteşem an gerçekleşti. El ele tutuşum olgusu yaşandı değil mi Cenk Bey?
Evet. Ayı beni seviyor, ayı beni seviyor.
Bazen buraya geldiğinde gördüğünüz gibi
Duralım. Burada <laughs> yani oradan çıktık ve şu an bir vadiye bakan olay nerede gelecek? Rize'de gerçekleşiyor. Rize'nin o güzel yeşilliklerine bakan güzel bir verandaya geldik değil mi Cenk Bey?
Evet. Bu ayı Erdem Bey belgesel yapımcısıymış bu bey Cemal Gülaş. Kendisi yaban hayatına alıştırılıyormuş.
Ayı dostumuz kendisinin ayısı mı Cenk Bey?
İşte yani sonuçta ayı herhalde. Yani burada çok uzun, yani bir sayfaya yakın yazı olduğu için ben onları okumadım tabii Erdem Bey.
Okumadığınız için
Reji bunları böyle böyle çizgi roman gibi bize yapar mısınız şeyleri?
haber <laughs> gerçekten çok Mr.
Buradaki...
No okuyan bir arkadaşımızsınız.
<laughs> Teşekkür ederim.
İzleyelim.
aşağıda bir de kangal var. Kangalla oynuyorlar ve çok birlikte yemek yiyorlar, birlikte dolaşıyorlar. Hatta bazen kangalla birlikte yüzmeye gidiyorlar, ormana gidiyorlar.
Duralım. <laughs> Gerçekten ilginç bir olay sevgili izleyiciler. Ayı Kangal'la birlikte yüzmeye gitmek istediğini acaba Kangal'a nasıl anlatıyor? Ya da Kangal yüzmeye gitmek istediğini ayıya nasıl söylüyor? Cenk Bey, ben yüzmeye gitmek istiyorum diye bir ayıya havlar mısınız?
Efendim?
<laughs> Ya madem havlamanız çok iyi.
Ha?
Bir ayı olduğunu düşünün karşınızda ve yüzmeye gitmek istediğinizi havlayarak belirtin kendisine.
Hı. Havlama ne gerek var Erdem Bey? Sonuçta böyle falan yaparak denize doğru gitmemiz yeterli olacaktır.
Yani ayı bir kangalı takip edecektir şeklinde konuştunuz.
Edecektir. Ayrıca birinin adı Pars, öbürününki de Datvi Erdem Bey.
<laughs> Datvi ilginç bir isim değil mi Cenk Bey? Ayı isimleri arasında böyle bir isim var mıdır?
Yoktur.
Köpeğin adı ne dediniz?
Pars.
Pars, evet. İzleyelim.
Bu da bana çok ilginç, insanın kendi düşünce yapısında da böyle seyahat etme imkanı veriyor. Düşünün, bir ayıyla
Duralım. Bu davranış, yani iki arkadaşlığın, bir köpekle bir ayının arkadaşlığı insanın düşünce yapısında bir seyahat etme imkanı tanıyor.
Evet, benim düşüncelerim sol lobumdan sağ lobuma doğru seyahat ettiler ve bir iki gün orada kalacaklar Erdem Bey.
Düşünce yapınızda gerçekleşen bu seyahat bayram nedeniyle gerçekleşmiş olamaz mı Cenk Bey?
Olamaz Erdem Bey. Bu haber sebebiyle gerçekleşti.
Aa, <laughs> anlıyorum. İzleyelim.
bir kangal köpeğinin yan yana beraber yaşaması, aynı kaptan yemek yemesi, Hakikaten ibret alınacak, ders çıkarılacak çok fazla mesaj içeriyor.
Duralım, evet, ben de öyle düşünüyorum. Çünkü bu mesajlardan biri de aynı kaptan yemek yediklerine göre bu hayvanların aynı şeyi yiyor olmaları sevgili izleyiciler. Yani ayının köpek maması gibi saçma bir besinle besin.
Hayır, köpeğin köpek maması yediğini nereden biliyorsunuz? Belki köpek et yiyordu.
Ya köpek ayı maması yiyor ya ayı köpek maması yiyor.
Ayı maması diye bir şey var mı Erdem Bey?
Ayı maması. <laughs> Öyle bir şarkı var.
Öyle bir şarkı var diyorsunuz.
<laughs> Evet, ayılar ne yer Cenk Bey? Yani karpuz, efendim,
Bal, mal, kuru fasulye, taze fasulye.
bal, yani otçul ve aynı zamanda balıkçıl hayvanlarımızdır da değil mi Cenk Bey? Şöyle pat diye patileriyle balık avladığına şahit olmuşumdur.
Onlar balığı avlamazlar. Sadece suda yüzmelerini istemezler. Çekil ben yüzeceğim şeklinde kendilerini sudan dışarı çıkartırlar Erdem Bey.
<laughs> Evet, müşkül pesent ayılardan bahsettiniz.
Ayı olduğu için.
<laughs> Yani sonuçta aynı kaptan yemek yemelerinin içerdiği mesaj ancak bu olabilir. Bunlar aynı şeyi yiyorlar diye.
Belki o içindeki yemek biterse dibinde bir mesaj vardır Erdem Bey, onu okuruz.
<laughs> Evet. Umarım bir gün o kapta o köpeği bulmayız değil mi? Çünkü <laughs> o köpeğin yemekten arta kalanları.
Ya da <laughs> kaptaki yemek duruyor olur ve sevgili köpeğin de bir kemiklerini yanında bulabiliriz belki.
<laughs> Neyse, gerçekten ilginç bir haberdi. Beyefendiye de çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.